Ali Akça.
Ali Akça emmim, Pirsultanlı köyündeyiz. Ali emmi, yaş kaç?
Yaşım 80.
80. 80 tane yıl. Bu 80 tane yılı yaşadın. Ne anladın dünyada?
Vallahi ne anlayayım dünyadan ki? Artık dünyaya geldik.
Yani uzun, bereketli bir şey mi oldu anlamadım mı diyorsun yani yıllar?
İyi, belki şeyler yaşadığımız yaştan bir şey anlamadık. Eskiden daha bundan iyiydi benim görüşüm.
Hı hı.
Bir hatır vardı, gönül vardı. Ondan sonra saygı vardı. Şimdi ise hatır gönül bitti, saygı bitti. Bir cebinde paran varsa adamsın, yoksa adam değilsin. Benim aklımı yettiğim o.
Ömür nasıl geçti?
Ömür nasıl geçti? Güzel geçti benim ömrüm. Ben çok bir sıkıntı görmedim. Babamın en büyük oğluydum.
Çalışarak.
Çalışarak geçti. Babamın en büyük oğlu olduğumdan benim çok bir sıkıntılı günüm geçmedi elhamdülillah.
Yaş kaç?
Yaş 80.
80 dedik. Çocuk?
Çocuk 11 tane çocuk var. İki kadından.
11 tane. Evet, Rabbim acılarını göstermesin.
Amin.
Evet teyze, sen kadınlara yaş sorulmaz dedin ama yaş sormayacağım. Yaşı sormayacağım. Sen ne anladın? Bu hayattan geldik, gidiyor. Ne anladın?
Oğlum bu hayattan geldik gidiyor. Hiçbir şey anlamadım. Bir atına geçik gibi aynı. Geldik geçtik hiç bir şey anlamadım bu hayat.
Yani böyle diyorsun ki yani bir konduk göçüyor gibi bir şey oldu diyorsun.
He. Aynı öyle olduk çocuğum işte. Çiftçiydik, ettik, biçtik, söktük.
Ömür çalışmayla geçti diyorum.
Çalışmayla bitti şimdi de ömür bitti. Biz de gidecek olduk.
Buradan gençlere en çok sıkıntı şu anda evlenen boşanıcım diye evleniyor gibi aynı. Gençlere şöyle bir nasihatın, öğütün var mı?
He he. Şimdiki gençler hiç bugün bilmiyor.
Evet.
Hiç saygısı yok.
Evet.
Küçüklere büyükler saygı göstermeye başladı.
Yani kaynana gelin oluyor, onun yerine geçiyor, idare edeyim diye fark yer değişti diyor
Ha.
Yer değiştiriyor.
anladığım kadarıyla.
Şimdi gelinlere kaynana gelin oluyor.
İyiye geçinek diyor.
He. İyi geçinek diye gelinlere kaynanalar gelin oluyor, gelinler de kaynan oluyor.
Heh, eski şey değişti diyorsun.
Eski töre yok. Eski töre biz kaynanamıza saygı duyardık. Böyle.
Kanaat yok.
He, saygı duyardık, namazlarını sererdik, abdest zırhını hazırlardık. Şimdiki gençler, he, sen namazı nerede kılarsan kıl. Neysen neysen.
Yani
Saygı yok eskiki gençlerin, şimdiki gençlerde eskikiler gibi.
ya ben şunu anladım o zaman, teyzem diyor ki saygı, sevgi biraz rafa kalktı diyor.
Kalktı.
Evet, o biraz unutuldu gibi diyor. Buradan onlara nasıl bir öğüt veriyorsun? Yani hani kanaat etmiyorlar, hani derler ya pireyi deve yapıyorlar, artık aile olma kültürümüz yavaş yavaş bitiyor. Nasıl olsunlar yani? Ne yapsam, ne yapmak da geri sizin gibi olalım yani.
Ulan oğlum ne yapsınlar ki, herkes saygılı olsun.
Hı hı.
Eşine, çocuğuna, komşusuna saygılı olsunlar. Büyüğü bilsinler, küçüğü bilsinler ama şimdiki gençler tek sen sen sensin ben benim diyorlar.
Bilecekleri yok diyorum.
Hiç yavrum saygı duygu kalmadı.
Hı.
Güzel Allah'ım akıl versin, fikir versin. Ben şimdi başka bir şey demiyorum.
Amin. Allah da sizlere sağlık, sıhhat, afiyet versin.
Amin yavrum.
Senin bir nasihatın var mı gençlere mi?
Vallahi gençlere benim nasihatım şu.
Hı
Bugün için ben sadece bir hanımla 2,5 sene kaldım.
hı.
Ayrıldım. Bu hanımla da 60 sene oldu.
Maşallah. Bir ömür.
60 sene oldu. Bir ömür yaşadım. Ya 3 günde birbirine seve seve alıyorlar. Birbirine internetten konuşuyorlar.
Biz anlaştık, tanıştık, geliyor.
Anlaştık, tanıştık diyorlar. Alıyorlar. 3 gün sonra bak ki iki tane evlat şurada kalıyor. Sokak çocuğu oluyor ya.
Yani ne evlat değeri var, ne ana baba.
Bir, ne değeri ev kaldı, ne baba değeri kaldı, ne ana değeri kaldı, ne saygı kaldı, ne çok affedersin, çok affedersin, namus meselesi de kalma, kavramı bitti.
O kavram da bitti. Aynen. Ben teşekkür ediyorum. Emmi Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Senden de.
Abla teyzem ellerinizden tekrar öpüyorum. Bizi kırmadınız.
Sağ olun.
Güzel bir söyleşi oldu. Allah sağlık ve afiyet versin. Bugün tekrar söylüyorum, Pirsultanlı köyündeydik. Tekrar diğer köylerimizde de inşallah tanışmaya, tanıştırmaya sizlere devam edeceğiz. Hoşça kalın diyorum.
Teşekkür ederim.
Güle güle yavrum, sağ olun.